Evet sevgili çiçek sever dostlarımız, bir paylaşımda daha sizlerle beraberiz. Bugünkü paylaşımımızda sizlere çiçekçiden almış olduğum çiçeklerimi göstereceğim ve isimleriyle beraber tek tek sayacağız ve inanılmaz bir ucuza mal ettiğimiz çiçek arkadaşlar. Siz de fiyatını duyunca gerçekten çok çok ucuzmuş diyeceksiniz. Şimdi kasamızdan çiçekleri tek tek çıkararak isimleriyle beraber bir görelim. Evet, çiçeklerimizi kasalardan çıkardık. Bakın bu görmüş olduğumuz çiçeğin ismi Mine çiçeği arkadaşlar, bakın. Çok güzel renkleri var. Değişik değişik arkadaşlar, bakın. Ben bundan biraz fazlaca alacağım. Daha bu ilk parti. Şöyle görüyorsunuz, bol bol tomurcuklamalar mevcut arkadaşlar, bakın. Bunlar komple çiçeklenme olacak. Ve bunları bir saksıya 2 tane veya 3 tane farklı renk dikerseniz rengarenk bir görüntü olacak ve bir renk cümbüşü içerisinde saksıya sahip olacaksınız. Evet, şöyle gelelim. Buradakiler arkadaşlar petunya. Bunlar da oval yuvarlak saksılara dikerseniz saksılardan dışarıya taşarak, saksıdan aşağı doğru sallanarak güzel bir görüntü elde ediyorsunuz. Bakın şöyle bir saksıya dikebilirsiniz. Artı böyle bir askı aparatta kullanırsanız herhangi bir yere, ağaca veya ne bileyim balkonunuza astığınız takdirde çok güzel bir görüntü elde edersiniz. Bakın şöyle göstereyim. Yan dallar atarak aşağı doğru sarkmalar oluyor ve bol bol çiçeklenmesi de oluyor. Şimdi şuraya gelelim. Bu ise arkadaşlar bakın semizotu çiçeği arkadaşlar. Yani aynen bildiğiniz semizotuna benziyor. Ama bu da yayvan saksıya, yani yuvarlak oval saksılara dikerseniz bakın yan dallar atarak aşağıya doğru sarkmalar oluyor ve her dalın uçlarında çiçeklenmeler oluyor. Görüntüsü de mükemmel oluyor. Şurada son kalan çiçeğimiz alev çiçeği arkadaşlar. Bakın bu da bol bol tomurcuklamalar mevcut. Birkaç renk aldım ben. Evet, bunların fiyatı arkadaşlar şu görmüş olduğunuz Çiçeğin fiyatı 3 TL arkadaşlar. Bu şekilde ben poşetlerde alıyorum ve benim elimde fazlaca saksım olduğu için ben bunları tek tek saksılara aktarıyorum. Bunların saksılara aktarılmış halinde daha sonraki videolarımda çeker paylaşırım. Çok güzel bir görüntü elde edersiniz. Evet arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz çiçeklerin tanesi 3 TL'ye geliyor. Siz de pazarda, çiçekçilerde, ne bileyim yapı marketlerde bu şekilde çiçeklerden edinebilirsiniz ve evde eğer saksınız varsa saksılara geçirerek çok ucuz maliyetli bir çiçeğe sahip olmuş olursunuz. Evet, bugünkü paylaşımımız da burada sona erdi. Bir sonraki paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.